Sıla'cığım merhaba, sorunu okuyorum. Kapalı tohumlu bir bitkinin yaprağındaki ve kökündeki epidermis hücrelerinde özelliklerinden hangileri ortaktır demiş ve bu özellikler kloroplast bulundurmama, farklılaşarak emici tüyleri oluşturma, kütin maddesi salgılayarak kütikula tabakasını oluşturma, oksijenli solunum yapma. Öncelikle epidermis bir örtü dokuydu ve canlı hücrelerdi ve canlı dokuları örtüyordu. Mesela yaprak canlıdır, üstünü epidermis örter, kök de canlıdır, üstünü canlı epidermis örter. Epidermis örtü doku. Epidermis mesela kökte kloroplast var mı? Yok. O zaman kloroplast bulundurmama kök epidermisinde var. Peki yaprak epidermisinde var mı? Yaprakta kloroplast var ama kloroplast bulunan hücreler epidermis değil, altındaki palizat ve sünger parankiması. Sen şuna takılmış olabilirsin. Epidermisin farklılaşmasıyla stoma oluşur. Stomada kloroplast var. Ama stoma olduktan sonra ben ona epidermis demiyorum artık. O yüzden kloroplast taşımayan yaprağın örtü dokusu, burada da bu özellik bulunuyor. Yani birinci özellik ikisinde de ortak. Emici tüyler sadece kökte bulunuyordu. Kök epidermisinden oluşuyor ama yaprakta yok. Kütikula tabakası nerede bulunuyordu? Yaprağın yüzeyinde bulunuyordu. Mumsu bir salgı, yaprak epidermisinin salgısı ama kökte yok. Oksijenli solunum tüm canlı bitki hücreleri oksijenli solunum yaptığı için ortaktı. Dolayısıyla cevabımız ne oldu? 1 ve 4, yani C şıkkı.